Bizde.
Merhaba. Bugünkü özel jaluzi videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yirmi beş milimlik ahşap jaluzinin burada görmüş olduğunuz çevirme mekanizması kırılmış. Bunun yerine burada sağlam mekanizmayı takacağız. Şöyle göstereyim ben. Ve işlevini hala, e, tekrardan çalışır duruma getireceğiz. Burada görmüş olduğunuz milini mekanizmanın deliğinden çıkarttık. Şimdi mekanizmayı arkadaşım buradan kıvırıp çıkartacak. Penseyle de olabilir abi. Evet. Evet. Aynı bir diş söker gibi mekanizmamızı oradan çıkarttı. Tekrardan aynı bir deliğini görelim Ahmet abi. Çıkart bakayım abi. Gördüğünüz gibi buradaki deliğimiz boşa çıktı. Şimdi mekanizmaya tekrardan taktı. Tekrardan milimizi mekanizmamıza geçirecek ve parçamız değişmiş olacak. Burada görmüş olduğunuz parçamız gördüğünüz gibi kırılmış, parçalanmış. Bu parça kırıldığı için yirmi beş milimlik ahşap jaluzimiz sağa ve sola dönmediği için, işlevini görmediği için atıl durumdaydı. Bunun biz mekanizmasını burada değiştirmiş olduk. Evet. Tekrardan milimize taktık ve işlev haline getirmiş olduk. Bu görmüş olduğunuz parçayı bizim firmamızdan, Özel Jalüzi'den temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.